Bu bacaklarımdaki lipödem yirmi, yirmi sene önce başladı. Önce aşırı kilo alıyorum zannettim. Hep bacaklarımdan kilo alıyorum zannettim. Kimse bana sen rahatsızsın, şu ilacı kullan, şu tedavi ol demedi. on beşinci yıldan sonra fil hastalığı, lipödem dendi. Ama iş işten geçmişti, benim bacaklarım bu kadar olmuştu. Sonra da verilen ilaçlar, sarma tedavisi gördüm. Sarma tedavisinde az inceldi bacağım ama sonra yine şişti. Bacağıma göre çorap yapıldı. Kalp atışlarımı hızlandırdı. Tansiyonumu yükseltti. Çok da kullanamadım. Psikolojim bozuluyordu. İstediğim yere gidemiyordum. Psikolojim bozuluyordu. Kalkıp işimi yapamıyordum. Kalkıp rahatlıkla yemeğimi ocağa koyamıyordum. Hep otur otur otur, belim ağrıyordu, sırtım ağrıyordu. Sürekli yat kalk yat kalk, kötü hissediyordum kendimi. İlk geldiğim gün dizlerim çok ağrıyordu, omuzlarım çok ağrıyordu, kollarım çok ağrıyor, psikolojim çok bozuktu. Telefonda gördüm, kızıma söyledim, hemen randevu al kızım dedim. Kendimi burada buldum. Bugün onuncu seansımı aldım ozon tedavisinin. Önce geldiğimde çok ağrım vardı. Böyle zor çıkıyordum yukarıya. onuncu seansımda üç gündür kendimi iyi hissediyorum. Ağrılarım azaldı, böyle dizlerim ağrımasa oturasım yok. O kadar iyi hissediyorum yani kendimi. Moralim düzeldi ve omuzlarımın ağrısı geçti. Acele ettim böyle. Neden ben iyileşmiyorum? Neden hala çok ağrıyor? Ama sekiz seanstan sonra dokuzuncu seansta kendimi daha iyi hissetmeye başladım böyle. Dizim çok ağrıyordu. Bugün sağ dizime tedavi etti. Derya Hanım, doktor hanım iğne yaptı.
Ozon enjeksiyonu.
Şimdi ozon enjeksiyonu. Şimdi şu an bile sanki dizimi rahatlama var gibi hissediyorum. Önce Allah'ın sonra sizlerin sayesinde inşallah iyi olup gideceğim buradan. Bedenimizin yedek parçası yok. Vücutumuzun kıymetini bilelim.